Baba lütfen bırak onu, adam ölecek, delirdin mi? Ne olursun bırak baba. Yalvarıyorum sana lütfen. Her gün bu arenayı öfkeni kusmak için kurduruyorsun ama sence bu neye yarıyor? Bir düşünsene. Herkesle dövüştükten sonra Purvi geri mi dönecek? 6 ay oldu baba, artık o yok. Unutmalısın baba, hayat devam ediyor.
İkinizin neyi var böyle bir türlü anlayamıyorum. Eskiden herkesle iyi anlaşıp uslu dururdunuz. Şimdi ne oldu?
Sen eskiden bizi çok seviyordun. Bizimle oynuyordun.
Fil gittiğinden beri çok değiştin sen baba.
O gittiğinden beri bizi sevmiyorsun baba.
Ben size su göndereceğim.
Benimle Kal yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.